Sultan Abdülmecid 25 Nisan 1823 günü doğdu. Babası Sultan II. Mahmud, annesi Bezmi Alem Valide Sultan'dır. Sultan Abdülmecid babasının arzusu yönünde bir eğitim ve terbiye gördüğü için ıslahatçı fikirlere sahipti. Batı alemine karşı hayranlık besliyordu. Babasının vefatı üzerine henüz 17 yaşındayken Osmanlı tahtına oturdu. Devletin ilerleyişi için Avrupa'yı hayat tarzının ülke çapında yaygınlaştırılmasını istedi. Saltanatının henüz 4. ayında ilan ettiği Gülhane Hattı Hümayunu sebebiyle Tanzimat dönemi padişahı olarak şöhret bulmuştur. Sultan Abdülmecid batılı yazarların takdir ve sevgiyle andıkları bir padişahtı. Adil, merhametli, ıslahatçı, yenilikçi bir insan olan Sultan Abdülmecid 25 Haziran 1861 tarihinde 39 yaşındayken İstanbul'da veremden dolayı vefat eden Sultan Abdülmecid Yavuz Sultan Selim'in türbesi yanındaki mezarına defnedildi. Allah rahmet eylesin, Rabbim Resulullah'a komşu eylesin.